Deha olayı ne abi? Olayı az buçuk tahmin ediyorum. Twitter'da falan bir linç vardı. Bilmeyenler için Charmquell video yapıyor bir tane. Türkiye verileri falan çalındı ya. Mesela senin hastaneye kaç kere gittiğini, senin annenin T C'sini, babanın T C'sini, üzerimize hangi arsalar var, telefon numaralarımız, e-okul fotoğraflarımız falan her şeye erişimleri var insanların. Bu itiraf falan değil, herkes tarafından da bilinen bir şey zaten. Bir ara mesela Twitch'te kredi kartı dolandırıcılıkları falan, insanların kredi kartı bilgilerini çalıp Twitch üzerinden bir şeyler alıp ya da başka sitelerden, üç D doğrulama istemeyen sitelerden, sen mesela öğretmensin, bir gün kalkıyorsun bütün maaşın hatta belki iki katı falan kredi kartından çekilmiş. Kredi kartı bilgileri çalınıyor falan. Buna da C C dolandırıcılığı diyorlar. Credit card. Kredi kartı dolandırıcılığı falan yapıyorlar bazı insanlar. Ve Türkiye'de de bazı rapçiler C C olaylarına falan şarkılarında değindi. Böyle olaylar geçiyor. Bu Charmquell isimli arkadaş da videosunda diyor ki bu olaylar Deha Tuzcu ile başladı falan diyor. Hikayemiz Dahi Şekerci isminde bir çocukla başladı diyor. İsmini değiştiriyor yani hukuksal sebeplerden. Ama onun fotoğrafını falan koyuyor. Bayağı ondan bahsettiğini herkes biliyor. Deha'nın bunlara karıştığını falan söylüyordu bu Charmquell. Ama Deha bundan dolayı herhangi bir hüküm giymedi. Dosyayı bilmiyoruz ama demek ki ya yeterli kanıt bulunamadı. Sonra Deha da böyle bir tane şarkısı var. İşte Deha ile C C paraları katla şeklinde sözler geçiriyor şarkısında. Bunu mesela yapmamış olsa bile şarkı sözlerinde bunları geçirmesi falan insanların soru işareti oluşturuyor. Sen bunu yapmadıysan niye Deha ile C C paraları katla falan diye bununla övünüyorsun falan gibi eleştiriler geliyor onun üzerine. Deha'nın üzerine bu atılı suçlar kalıyor. Deha bununla ilgili bir açıklama yapıyor mu falan ben bilmiyorum. Twitter'da falan şey var. Depremzedelerle dalga geçiyor Deha falan tarzı. Hatta Robert da bunun üzerine videolar çekmişti falan işte o kişi Deha Tuzcu değil, Deha Tuzcu'nun alakası yok falan diye. Deha değil kanka. Hatta şeyi de bilmiyoruz. C C'yi de bilmiyoruz. Akıbetini bilmiyoruz. Ceza almadığına göre Türkiye hukukuna güvenmekten başka şansımız yok. Deha'nın suçlu olmadığını görüyoruz. Çünkü olsaydı bunun cezasını verecek kişi devlet. Biz değiliz. Geçen gün Berkcan Güven çok ünlü bir yayıncıyla yayın yapıyor. Arkada da Deha Tuzcu gözüküyor, tamam mı? Deha'dan şey diye bahsediyorlar. İşte bizim yatırımcımız falan diye bahsediyorlar. Daha sonra popüler yayıncılar işte Jahrein, Swaggybark. Bunlar işte hani Berkcan bunu tanımıyordu. İşte bu adam şöyle şöyle bir adam değil mi? Milletin parasını çalıp Berkcan'a veriyor. Deha kadar Berkcan da suçlu. Bu iddialardan bir tanesi. Dışarıdan yapılan şu anda eleştiriler böyle. Atat sürekli bu olaylarla ilgili anıldığı için onun adı çıktı. Bana da biraz öyle geliyor. İçin içinde Discord ismi olunca sanki Deha yaptı falan gibi biraz üstüne yükleniliyor gibi. Şunu bir hızlıdan izleyelim.
Abi B G de valla engel atmış ya bana. Engel atmış ya bana.
Berkcan beni de Twitter'dan engellemiş bu arada.
Gördüm.
Sebebini ben de bilmiyorum.
Mil
Bana da şey dedi, bu şurada pazarda satılıyor mu dedi.
Sen de şey deseydin, milletin maaşından para çalan çocuğu yanımda barındırmıyorum en azından.
Heh.
Hakkıyla kaliteli iş yapıyorum deseydin.
Haydi.
Şey deseydin ya da deprem zamanı enkazın altındakileri telefonla arayıp taşak geçen ekipten insanları ekibimde barındırmıyorum. Ben direkt onları avlıyorum, davalık ediyorum deseydin.
Bu deprem zamanı olaylarının ben kanıtı olduğunu bilmiyorum. Sadece Deha yapmıştır tarzı çıktı ve üstüne yapıştı diye biliyorum bunu. İftira atıyor. Deha ile alakası yok.
Yapmadı mı? Yani ne? Yanındaki çocuğun ne olduğunu insanlar bilmiyor bu arada. Dayı ne bok olduğunu bilmiyor insanlar onun o yanındakinin Ben söyleyeyim sana açık açık.
Bilmiyorlar mı de, şeyi, Deha'yı?
Yok, bilmiyorlar.
Oğlum adamın şarkısı var Deha ile C C paraları katla diye.
Evet, böyle bir şarkısı var.
Dayı böyle millet gerçekten o kadar çifte standart var ki.
Deha'yı neyi kat?
O kadar çifte standart ki. Yani yanında barındırdığı eleman terörist ayarında bir eleman, anladın mı? Ona gelince yani böyle abi bilmiyordum işte barındırdı, yok tanımıyorum ben onu. Bizim çocuklar çağırmış falan oluyor.
Öyle mi?
Aynen öyle. Siktir ettiler, konuyu kapattılar.
Gerçekten Deha'yı tanımadıklarını mı söylüyorlar?
Öyle söylediler.
Deha'yı Deha'yı tanıyor Berkcan Güven ya.
Kim?
Lan bunlar deprem zamanı insanlar aradı. Bundan daha kansız
Şimdi bak şöyle, Berkcan Güven'in Deha Tuzcu'yu tanımama ihtimali yok. Eğer böyle dediyse. Şu an bu yayında böyle söyleniyor. Ben buna kefil değilim. Şeyi hatırlıyorsunuz six nine konserine. six nine konserinde Baran Güven, işte Deha Tuzcu falan hep yan yanalardı falan yani. Baran'ın tanıyıp da Berkcan'ın tanımama ihtimali yoktur herhalde.
hareket olabilir mi?
Kim söyledi bunu ya?
Berkcanlar, sen ekibinin getirdiği adamı nasıl tanımıyorsun ya?
Ben çağrılar. Ya siktir şunu. Bunu yiyen varsa dayı.
bir yirmi beşte izliyorum.
Çağrı yayında sponsorumuz geldi diyorlar Deha gelince. Oğlum milletin öğre- ya öğretmenlerin falan böyle kartlarından para çalıp zengin olan biri mi sponsormuş?
Evet, yatırımcımız geldi diyorlar.
İnsanların evine polis, itfaiye yollayıp insanları sürekli darlayıp yapabilecekleri bütün eziyeti yapan insanlar mı yani? Bu en iğrenç tayfa lan bunlar. Depremin ya deprem zamanı enkazın altındaki insanları arayıp dalga geçti bunlar.
Evet bu tayfa bu arada. Deha'nın tayfa.
Şimdi bak şöyle, Deha'nın tayfa falan deniyor ya. Deha'nın eskiden çok çirkin ortamlarda olduğunu kesinlikle düşünüyorum bu arada. Kara mizah adı altında çok salak olan insanlar var ya arkadaşlar. Hadi Atatürk'ü söverim, çok komik oluyor. Deha'nın da dediğim gibi Kur'an ısırması, şey yapması zamanında çok çirkin olayları var. Bu olayları kesinlikle güzelleyecek ya da savunacak değiliz. Ama burada konuşuyorlar ya, insanları işte depremde aratan insanlar, kredi kartı hırsızlığı yapan insanlar. Deha ile C C demesi bir soru işareti oluşturuyor. Bence düzgün bir adamın bunu şarkılarında yapmasa dahi konu etmemesi lazım. Bak yapması yapmamasını geçtim. Yapmasa dahi konu bile etmemesi lazım. Bu yüzden para çaldı mevzusu senin üstüne yapışıyor. Ama bu deprem olayını o Discord'larda takıldı diye Deha yaptırıyor tarzı üstüne, yani her şeyi de üstüne yıkmamak lazım. Hocam önceden oradaydım. Önceden oradaydım yazan arkadaş bana Discord'dan mesaj atsana. Seni bizim Discord'da sesliye çekelim. Söyleyeceklerin bir şeyin varsa gel yayında söyle istersen. Bizim Discord'a gir, Discord G G Gucci Terlik. Yarın bu olayla ilgili bir video da atabiliriz. Mümkün olduğunca doğru şeyleri konuşalım yani.
Berkcan da tanımıyor muymuş?
Sen onu yapıver, ben alacağım seni.
Niye Berkcan'ın ekibinden adam şey diyor o zaman? Bu da işte sponsorumuz. Aynen kanka bilmiyorsunuz. Valla böyle insanlar başkasına laf ederken önce dönüp kendine bakacak, sonra bu gücü bulacak yani kendinde.
Şimdi Killoki demiş. Yatırımcımız diye tanıtıyor yazıyorlar chatte.
Memnun oldum. Memnun oldum. Ne yapıyorsun lan? Memnun olduk Çağrı. Çağrı. Memnun oldum bro. Yeni proje dinliyoruz gibi sanki.
Nasıl sana?
Peki
Killoki diyor aynen. Berkcan demiyor.
ben bir şey soracağım M G. Bu kadar birbirinden farklı görünen insanları sen nereden buldunuz birbirinizi? Ben anlamadım.
Önce dönüp bir kendine bakacak yani Berkcan.
altı dakika oldu. Daha hala güçlü bir kanıt görmedik. Jairus selam. E, canlı yayına gidecektir sesin.
Geliyor mu abi sesim?
Sen e, chat'teki Adolf musun?
Aynen aynen oyum.
E, ne söylemek istersin?
Kapatayım bir yayını bir saniye abi. Benden sekmesin ses. Abi şöyle söyleyeyim. Yani eskiden o ortamlarda bulundum Zaten de şu an yaşım on dokuz. Ya o zamanlar küçüktüm tabii. Ben oraya gittiğimde ilk başta oyun için gitmiştim. Valorant kapalı betadaydı. Ben Valorant oynamak için gitmiştim. Arkadaşım vardı orada. Gel falan dedi. Sunucu ilk başta kara mizah sunucusu. Zaten oraya küfür etmeden giremiyorsun. Yani bunu zaten bilen bilir herkes.
Hı hı.
O küfür de zaten işte dini bir değere küfür.
Ciddi olmasan da senin e, bunun mizahını yapabildiğini göstermen için sen de et deyip de giriyorlar.
Vatana millete değil. Aynen.
Doğru mu?
Oradaki muhabbet Swaggybark'la Jahrein'in muhabbeti şu. Swaggy aslında halktı. Aslında şöyle söyleyeyim. Deha üç tane kurucu vardı. iki üç tane kurucu. Deha onlardan biri. Deha sunucuyu yöneten kişi.
Atat'ın kurucularından mı?
Aynen, Atat'ın kurucularından. Sen o ortamı kurup o ortamdan gidersen o ortamın nasıl bir ortam olduğunu zaten bilen birisindir. Onun için arkaya saklanıp ben aslında onları yaptırmadım diyemezsin. Ki vatana şeyde veya diğer dini değerlere sövdüğü videolar zaten var. Hatta YouTube'da da bulabilirsin. Deha Tuzcu Allah'a küfür falan yazsın zaten direkt çıkar.
Yok yok. Ben Deha'nın Allah'ı da sövdüğünü, işte Kur'an'da ısırdığını, işte kapalı birisine bakarak hareketler de yaptığını, bunların hepsini gördüm. Bir video daha gelmiş. Ben onu da bir bakıyorum.
Aynen, putları yıkmak.
Yani putları,
Tamam. Siz de bir aktivist, aktivistsiniz aslında.
evet, eylem kanalı yani. Bunu böyle gördüğünüz gibi tokatlayıp tokatlayıp parçalıyor.
Pardon, özür dilerim.
Şimdi Atatürk'e birisi vuruyor. E, bu Deha da gülüyor mu? Bu mudur olay? Şimdi ne diyeyim ki? Mesela çok savunulacak bir şey de böyle şeyler bırakmıyor mesela. Tamam da abi komiğine gitmiş olabilir. Ya benim gitmedi mesela. Ba- bana hoş gelmiyor böyle. Ama bunu yapan Deha mı diyorsunuz? Şu anda onu yapan Deha değil. Öyle bakarsanız evet. Mesela belki benim de şu anda bir şey komiğime gelirdi. Ben de belki gülebilirdim. Ama çok sanmıyorum yani bu tarz Atatürk'e birisini vurup da orada yırtılmış Kur'an'a böyle vurup da güleceğimi çok sanmıyorum yani. Neyse.
Merak ettiğim bir şey varsa sorabilirsin abi. Benim dediğim o.
Kur'an'ın ısırma mesela bu Discord'daki şey zorunluluklardan birisi miydi yani? Bunu zorunluluktan mı yapmış yoksa?
Hayır abi. Discord'da dini bir küfür ediyorsun. Ve vatana şehitlere değil yani. Onu, onunla ilgili bir küfür edip sunucuya giriyorsun.
Ha. Abi Deha'nın Allah'a ve dine sövdüğü bir şarkı var. Linkini atıyorum ama gerçekten sıkıntılı sözler var, haberin olsun.
Allah'ın Kabe'nin içinden geçeyim. Mağarayı tepeyi götünden sikeyim.
Bu şarkı aynen ona ait ya.
Fake. Deha'nın değil. Bu Deha değil. Bu Deha'nın değil. Deha değil bu. Bu daha Deha değilse çok dinlemeye gerek yok o zaman.
Şarkılarıyla kıyaslamasınlar. Bu Deha. A I da değil.
Aşırı fake böyle dolu şarkılar. Deha bula. Deha diyen var, Deha değil diyen var. Deha kanka bu diyen var. Sesi Deha'ya benziyor bu arada. Bunun hangi ataya sövdüğü belli ama. Ama kankacığım niyet arayabiliriz ama hukukta şöyle bir şey var. Mesela birisine niyetini okuyarak da ceza veremezsin. Mesela ben onu kastetmedim dediği an bitiyor mesela hukukta. Biz de burada hukuksuz bir şey ya da ona bir iftira atmak istemiyoruz ya. Lisanslayan başka birisi şarkıya.
Yani burada tamamen aynen kanka tanımıyorum. Senin evine ofisine gelecek adamı. Sarıldığın adamı tanımıyorsun. Aynen.
Berkcan ben Deha'yı tanımıyorum şeklinde bir şey söylemiş mi? Herhangi bir yerde. Deha ile C C ne demek? Deha ile C C ne demek biliyor musun? Yargılanırsan ceza almayacağın bir şey. Çünkü C C'de neyi kastettiğini sen bilirsin. Ben onu kastetmedim şeklinde söyleyebilirsin. Ama C C yapmak bu Discord'da takılanların dilinde çalıntı kredi kartı kullanmak. Deha ile C C paraları katla da buna referans. Her ne kadar Deha herhangi bir yere gelip de mesela atıyorum şu anda bu Discord'da gelip de ben Deha ile C C paraları katla derken onu demek istemedim. Örneğin Deha ile C C, Deha'da kredi kartı bulunması. Paraları katlıyorum ben şarkı yaparak gibi bir savunma yapabilir. Niyet okumacılığı yapmamalıyız demiştim az önce. Evet ama bu biraz açık yani.
Hemen bakıyorum.
Dayı şimdi fark ettim, beni de bloklamış. Evet evet beni bloklamış Peki.
Ben sana hatırlıyor musun? Ben sana bir şey demiştim.
Berkcan Güven beni de bloklamış.
Sen böyle bu tarz insanlara fazla kredi veriyorsun. Yani çok altı boş, çok saçma sapan. Mesela bu hani influencer camiasını konuşuyoruz.
Dayı bu arada ben Berkcan'a ne yaptığımı bilmiyorum ha. Vallahi bilmiyorum.
Yani ne yapmış olabilirsin?
Bilmiyorum yani. Yani bir soru.
Ben de bilmiyorum. Seni niye blokladı geçiyor?
Dayı tanımadığı adamları iki hesabında takip ediyor.
Hiç haberimiz yok abi. Hip Hop merkezine de sordum. Berkcan'la ilgili bir tweetim mi var falan dedim.
Ananı avradım.
Haydi.
Yok.
Bir S S var mı?
Var var atıyorum. Tanımıyormuş. Kanka hiç tanımıyorum.
Ben baktığım yok. Dayı.
Sadece hep
Bu arada şeyin cevabını almadım arkadaşlar. Siz bunu biliyor musunuz? Berkcan'ın şöyle bir iddiası var mı? Ben Deha Tuzcu'yu tanımıyorum. Hiç alakam yoktur falan gibi yani. Hype'ı arayıp söylemiş. Hype'a dedi. Hmm. Çağrı'ya tanımıyorum demişti. Hype'a dedi, Hype'a dedi. Herkesin söylediği bu chatte.
Review'ini, düz hesabını, Twitter'ını, TikTok'unu ve Snapchat'ten karşılıklı Xbox'tan adleştik bir de.
Tamam işte ya, Berkcan da yolunu bulmuş. Pazarda karşılaşırsa akladığı paralarla bizim Bushido'yu alsın. Helal helal bu arada.
Herhangi bir kanat açıyorlar mı videoda?
O da kolay.
E şimdi şöyle, Deha'nın bu olaylarla ilgili hiçbir alakası yoksa bile, bu olayların içine bulaşmamış olsa dahi şunu söylemesi bir hataydı. Deha ile C C paraları katla. Bu sanki komikmiş gibi, güzelmiş gibi ya da ilgi çekecekmiş gibi bunu söylemesi bir hataydı. Bu üzerine yapışır insanın.
Tanımıyorum etmiyorum yalanı da ortaya çıktı. Bu işi kişisel algılayıp bu işi bitirmek lazım yani sonuna gidip. Her zamanki gibi.
Oo, bir video daha mı geliyor? Bir de geçen ay özür dilerim Jahrein. Senin istediğin gibi biri olamadım.
Ne?
Jahrein seni eskiden severdim falan diye tweetler attı böyle. Cidden bu arada.
Ne diyorsun ya?
Evet evet. Sonra kime sövdü? Batshuayi'ye falan sövdü. Sonra sildi tweetleri.
Berkcan aynen. Sarhoş tweetler attığını falan söylemişti.
Yemin ediyorum yaşandı bu. Zeynep Bastık'a sövdü. Batshuayi'ye sövdü. Benden özür diledi.
Bak tanıyor arkadaşlar. Tabii ki de tanıyor ya.
Senin gibi biri olamadım. Özür dilerim. Sonra da Jahrein eskiden
Yani Hype'a neden ben tanımam etmem, tabii ki de tanıyor ya. Kardeşi takılıyordu. Biliyorum benim videomda Deha'nın Katana şarkısının açıklamasına bak kral. C C M C ne ben bilmem diyor değil mi yani burada? Tamam. O zaman bunu diyorsa haklıdır abi. Deha ile C C paraları kattıydı da herhalde şeyden söyledi o zaman. Ne olduğunu bilmiyorum ama söyleyeyim falan tarzı mı söyledi? Deha C C yapmadığını Kick'te söyledi ve Atilla da Deha cap dedi. C C olaylarının tek beraat eden kişi Deha. İşte bak şöyle, YouTube'dan düzenli olarak örnek veriyorum. on lira kazanıyorum, tamam mı? on lira, on lira, on lira, on lira kazanıyorum her ay. Birdenbire on bin dolar, beş bin dolar, yedi bin dolarlar kazanmaya başlıyorum YouTube'dan, öyle düşünün. Birdenbire. Bu sizce normal bir hareket mi? Twitch'te bit dolandırıcılığı yapanlar oldu değil mi? İnsanlara bit atıldı, belli bir miktarını geri attılar. Bunların üzerinden ceza alan var mı? Hiç bitçi ve ceza aldı Twitch'ten diyen var mı arkadaşlar? Bir kişinin beraat etmesi o şeyi yapmadığını göstermez. Kendisi itiraf etti değil mi? Ben dedi bir ay yaptım sadece dedi. iki bin dolarlık mı yaptım? Ne? O tarz bir şey söyledi. Kendi yayınında söyledi bunu. Herhangi bir ceza aldı mı bunu biliyor musunuz? Bazı Valorant oyuncuları vardı. Bunlar kanıtlı ya. Adam yüz dolar, iki yüz dolar kazanırken üç bin dolarlar, on bin dolarlar kazanmaya başladı. Nasıl olduysa birdenbire bu kadar değişti. Ceza aldılar mı? Almadılar. Ceza almadılar ya. Twitch'te bit dolandırıcılığı yapmadılar o zaman mı diyorsunuz? Ceza almaması yapmadığını göstermez. Sadece orada bulunması yaptığını da göstermez. Şu anda yapmıştır yapmamıştırı zaten çok tartışmıyoruz. Bunu öğrenemeyiz biz. Bunun üzerinden bir prim yaptı değil mi? Deha ile C C paraları katla. Bunun yanlış olduğunu söyledik sadece. Kur'an ısırma olayını açıklamıştı. Sarhoş olduğunu söylemişti. Aranızda hiç sarhoş olan var mı? Yani ben mesela tutup da sarhoş olup Kur'an ısırmadım. Eğer ki yani sarhoş olunca kendinizi kaybediyorsanız zaten olmamanız lazım. Sarhoş olunca suç ehliyeti olmuyor. Sarhoştum, insan öldürdüm, bu konuda suçlu değil miyim falan, böyle bir şey yok yani. Aa sarhoş mu? O zaman yapabilir tamam diye bir şeyi kapatmazsınız yani bu arada.
Dayı sakin ol.
Dayı o deprem zamanı enkaz olayını unutamıyorum yani. O benim iz, dinlediğim en korkunç, beni bir de biz yayında yaşadık.
Evet yaptılar bunu.
Her şeyimizi verdik o zaman. Yani böyle insanların var olabilmesi beni
Evet. Bu olaylar cidden korkunç olaylardı. Gerçekten mide bulandırıcı, iğrenç, rahatsız edici olaylardı. Ama bu olayları hiç alakasız bir şekilde direkt Deha'ya yüklenmemesi lazım. Bir kanıtınız varsa gösterin. Birileriyle paylaşın. Deyin ki Deha organize etti bunu. Ya da bunu yapan bizzat Deha. Ama yoksa sizi bak kaç binlerce kişi izliyor. Gidip de depremzedeleri aradılar falan demeniz yanlış abi. Kitle yönlendiriyorsunuz. Kanıtınız varsa gösterin bizzat. Ama yoksa lütfen böyle yönlendirmeler yapmayın. Bu tweet'i attılar.
karşı bu yapılıyor yani. Dediğim gibi bunu yayıncılığımın son bir yılı
İftira diye düşünüyoruz. Çok acil bakmanız lazım dedi. Neye bakıyorlar?
Oyun çıkacak diye. O kaçırır mı? En sevdiği tipler bunlar. Para nerede? Kemal orada.
ya
Kendileri müzisyene de bir laf sokuyorlar.
bilinsin artık ya bunlar. Vallahi bak yordular yani.
Kendi müzisyen rapçilerle takipleşiyor.
Arkadaşlar. Kimse baksa bir tane ölü çıkar bu arada. <laughs> Bir tane ölü çekiyor ya.
Label'larla falan da arası çok iyiydi. Tam ekran yapalım artık, şu olayı bir kapatalım. Bu adamlar konuşulmak istiyor fena bir şekilde. Bu adamlar e, toplum konusunda hassas adamlar gerçekten. Bunu kefil olabilirim. Jahrein'in de Swaggybark'ın da bu olaylarla ilgili kesin bir kanıtı olsa bunu tutmazlar arkadaşlar. Direkt paylaşırlar. Bir suç olduğunda, şey olduğunda direkt paylaşırlar bu olayları. Berkcan'ın Deha'yı takip ettiğini bile direkt paylaşıyorlarsa ellerinde bu olayın Deha'nın yaptığına dair bir kanıt olsaydı mutlaka paylaşırlardı. Saçma sapan bir şekilde çocuğun üstüne atıldı. Depremzedelerle dalga geçiyor. Depremzedelere arayıp trolledi falan gibi. Çocuğun üstüne yapıştırdılar. Kulaktan dolma bilgilere inanıp da bunu sanki gerçekmiş gibi Jahrein'i de bu kişinin attığı videoları da on binlerce kişi izliyor. Bu şekilde servis etmek hoş değil. Elinizde bir kanıt varsa lütfen konuşun. Ama elimizde olan kanıtlarla Deha ile C C paraları katla demesi, bu olayın yapıldığı Discord'larda moderatörlük yapması, Kur'an-ı Kerim'i sırtması, Atatürk'e yumruk atılırken buna gülümsemesi, bunun ona konu, komik gelmesi, türbanlı birisine, ben videoları koymuyorum bu arada, Twitter'dan görebilirsiniz arkadaşlar. Türbanlı birisi görüntülü konuşmada geldi diye sırf türbanlı diye kalkıp affedersiniz otuz bir çekiyor gibi yapması falan, bunlar yakışmayan, yakışıksız hareketler. Yapılmayan da üstüne atılmamalı.
Deha'nın da son bir şekilde herhangi bir yerde kendisi bir yere video atabilir, açıklama videosu. Bu olayı konuşan kişilerle birebir gidip de bir video hazırlayabilir. Onların yayınına konuk olabilir. Kendini artık bu şeyden kurtarması lazım. Eğer suçsuzsa C C olaylarından kurtulması lazım. Çünkü yaptığı her şeyde, ünlü olduğu her harekette, bir sahne performansında her zaman yüzüne vurulacak. Bundan kurtulması lazım öncelikle. İyi savundun kuzen. Herhangi bir şey savunmadım bu arada abi. Ne öbür tarafı ne bu tarafı. Ben gördüğümü söyledim. Eğer ki Swaggybark'ın, Jahrein'in bakın depremzedeleri böyle trolledi diye Deha üzerinden bir kanıtı varsa çok aşağılık birisi olduğunu da ben de söylerim. Ama eğer böyle bir şey varsa, böyle bir şey yoksa bunun üzerine ben yorum yapmam. Benim böyle bir kanıtım yok. Böyle bir şey gördüğüm de yok. Bu yüzden söylemem. C C yaptığını bilmiyorum. Ona dair de kanıtlarımız var mı? Onu da bilmiyorum. Bunun üzerinden övünmesi benim için çirkin. Bana çirkin geliyor. Ben bunu söylüyorum sadece.
Deha piyasaya ne zaman dönüyorsun amcaoğlu? Dönmüyorum kardeşim çünkü piyasa çoluk, çocuk ve prim dolu. Yani bence piyasa biraz şey, midesizlik dolu. O yüzden dönmeyi de planlamıyorum. Bir gün milletin arkasından konuşuyorsunuz, diğer gün berabersiniz. Wow. Ne demem gerektiğini bilmiyorum. Neyi nasıl söylemem gerektiğini bilmiyorum. Bunu bir konuşalım gençler. Açıklama gerek var mı? Ben kendi kitlem için açıklamanın gerek olmadığını düşünüyorum. Ama bu insanların kitleleri de fazla herhalde. En son on üç yaşında Twitch izliyordum, kusura bakmayın. Ve beni yalan yanlış bir şekilde lanse ettiklerini düşünüyorum. Yalan yanlış şekilde benim hakkında konuştuklarını, yalan yanlış şekilde bir kitle yönlendirmesi olduğunu düşünüyorum ayrıyetten. E hani Berkcan bu vatan haini elemanı tanımıyordu soru işareti. Deprem zamanı enkazın altındaki insanları arayıp dalga geçen. Bu ben miyim kankam? Bunu yapan kişi spesifik olarak ben miyim direkt? Açıklamada gerek bile yok kankam, bunun açıklamaları işte ya. Üf, bayağı ayar oluyorum muhabbetlere. Bunun açıklaması nedir kankam? Benim zaten en yakın dostlarımdan o kadar yetenekli bir çocuk vefat etti ki depremde. Slaughter diye. Allah rahmet eylesin. Hani böyle bir şey, böyle bir kansızlık, böyle bir muhabbet yapacak bir insan mıyım sizce? Zaten sizce diye bir soru sormuyorum. Böyle muhabbet yapmam zaten. Artık sizin düşünceleriniz önemli değil. Özellikle bu amcanın düşüncesi önemli, önemli değil. Tamam mı öncelikle? Yani şekle, tipe, muhabbete bakınca zaten böyle bir insanın düşünceleri benim için önemli değil. Ama bir milyon görüntülenme aldığı için bu bir milyon için insanın içinde de düşüncelerine önemli olan insanlar olabileceği için bu konuşmayı yapıyoruz. Deprem zamanı enkazın altındaki insanları arayıp dalga geçen kişi ben değilim. Bu bir. Böyle bir şey yapmadım. Benim üzerime yıkmaya çalışıldı uzun bir süre. Ama ne yazık ki yıkamadılar. Onunla da bayağı uğraştılar yani. O sırada Amerika'daydım ki deprem olduğunda ben uyuyordum o saatlerde. Sabah kalktım, telefonum yani seksen tane arama, doksan tane annem aramış, babam aramış. Diyorlar böyle böyle muhabbetler var ama elli bin kişi aramış, anladınız mı? Benim için önemli olan annem ve babam olduğu için genellikle de. Buna örnek verdim. Kusura bakmayın. Bayağı kişi aramıştı bu konuyla alakalı. Bu konuyla alakalı hiç muhabbet yok. Bu konuyu yapan biz değiliz. Depremde ölen insanlar için de ve yakınları için de başsağlığı diliyoruz. Bunu yapan ben değiliz. Bütün milli geçelim diye. Bütün milli değerlere ağır hakaret eden, insanların kredi kartlarını patlatıp Para aklayan bu adamı nasıl ortamında barındırıyor ve üstüne de tanımıyorum yalanını söylüyor. Öncelikle Berkcan'ın yaptığı tanımıyorum yalanı. Zamanında bu muhabbetler bir, bir tur daha olmuştu hatırlarsanız Charmquell zamanı. Böyle muhabbetler yaşandığında örneğin kimler? Reckol olsun, Emirhan olsun her zaman arkamızdalardı. Hayır, Deha böyle değil. Bu muhabbetler bu şekilde değil. Böyle biri olsa zaten yanımızda barındırmayız şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Berkcan'ın burada yaptığı büyük bir hata. Zaten Berkcan'ın bu yüzden de fazla arkadaşı olduğunu düşünmüyorum. Yani ne yapacağını veya nasıl ve belki de biliyor. Kendi kafasına göre doğru olanı yaptı. Ben hiçbir şekilde karışmıyorum muhabbete. Bu muhabbetler yayıldığında o videoda da o kadar fazla çelişkili, hakkımda yalan dolan şey var ki. Size demiyorum. Videonun tamamı yalan. Aslında tamamı yalan videonun da. O kadar çelişkili bir video ki. O videodan izleyip duyup geldikleriyle bize burada muhabbet sohbet yapıyorlar. Bence yanlış yapıyorlar. Öncelikle kendini düşünmeli, sevdiklerini düşünmeli. Bu şekilde muhabbetler yapmak yapmayın yani. Boşu boşuna problem çıkarmaya gerek yok. İlla birbirimizle problem mi yaşayalım yani? Tamam, ben senin sebebini anlıyorum bunu paylaşmadaki. Nesin? Swaggybark diye bir streamer'sın, yayıncısın. Yıllardır yayıncıların yaptığı şeydi. Jahrein olsun, o olsun, şu olsun, bu olsun. Full bize saldırdı. Bana bize diyorum hala da bana saldırdılar otomatik olarak. Niye? Çünkü hiti, hiti olan bir insanız. Ben kaç aydır müzik release izlemiyorum. Kaç aydır post atmıyorum. Benim hala storylerim yüz K görünüyor. Öyle düşünün yani. Benim harbi hitimin yüksek olduğunu düşünüyorum ve görüyorum diğer insanlardan da. Açıklama boş ver değil kankam, açıklanacak bir şey yani, anladın mı? Yani bizim, bizim üzerimizden insanların çıkar ilişkisiyle böyle hareketler yaptığını düşünüyorum. Burada farklı bir muhabbet varsa diyorsun kankam, örneğin diyor ben seni çıkar ilişkisi olduğu senden rahatsız olduğum için. Tamam, o zaman rahatsız oluyorsan gelip benimle bu konuyu konuşabilirsin. Hani sen bana yazsan ben sana cevap vermeyeceğim mi? Belki vermem, tanımıyorum. Kitle yönlendirme, yönlendirme yapmak bence doğru değil. Zaten legal bir şekilde avukatlarımıza danışıldı. Avukatlarımıza S S'ler atıldı. Gerekli S S'ler, gerekli bilgiler verildi. Kendisinin ismi, soy ismi de verildi. Bunlarla genellikle ben uğraşmıyorum. Bu yüzden açıklama da yapmıyorum. Hani hep muhabbetler oluyor. Açıklama gereği duymuyorum. Kendim uğraşmadığım için. Senden prim kasıyorlar, kasmana gerek yok. Evet, yani yıllardır olan muhabbette bu. Prim, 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 prim. Tamam kankam, hayatınız bu bilgisayar. Hayatınız bu sosyal medya. Alın sizin olsun sosyal medyada, para da, pul da, her şey sizin olsun. Yemin ediyorum hiçbirini istemiyorum. Çok ciddiyim, hiçbirini istemiyorum ya. Alın benim tüm hitlerim, tüm story izlenmelerim, tüm follow'larım, tüm o hitim sizin olsun. Yemin ediyorum istemiyorum ya. Yemin ediyorum illallah ettiniz. Yemin ediyorum iğrenç insanlarsınız. Ciddi anlamda iğrenç insanlarsınız yani. Patlatıp para aklayan bu adamı mı? Tamam kankam, para aklıyorum. Bir tek bunu sen biliyorsun. Devlet bilmiyor. Değil mi? Bunu bir tek sen biliyorsun ama. Bu bilgiye sen sahipsin. Senin dışında kimse bilmiyor. O yüzden e, ben hala para aklamaya devam ediyorum. Hala para, önceden de para aklamışım ve hala para aklamaya devam ediyorum. Ve bunu bir tek sen biliyorsun. Adamsın kankam. F B I, K G B, C I A hepsi sensin. Seviyoruz seni. Mossad da olabilir. Bakayım tipine. Mossad da olabilirsin sen. Ben, sen olmaz, Mossad olmaz kardeşim. Sen de K G B var. Hiçbir olmaz. İnsanlara hakaret de edemiyoruz böyle rahat bir şekilde. Bu lavuk siktir boktan N F T çıkartıp arkadaşlarını üç beş gariban N F T satıp batırdı mı? Böyle bir şey var mı cidden? Cidden böyle muhabbet var mı? Gidip bir rug pull yaptım yani. Çat diye bir rug pull koydum şeylerine. Anladın mı? Böyle insanlar Bir de bana böyle şeyler diyor ya. Lan bir tane bir insanın parasını aldığımız var. Hani yok gelip de bir şikayetçi olsun, anladın mı? Bir insandan şöyle bir kuruş para aldığım, hani ondan izinsiz, hatta genel ondan izinsiz ben insanlardan para almam. Bir kuruş para aldım, beni kanıtlasınlar, tamam mı? Bırakıyorum. Tüm sosyal medya, hayat, her şeyi bırakıyorum. Gidiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Yemin ediyorum ya. Bir kişi kanıtlasın bunu. Bir kişi gelsin, sen benim paramı aldın desin. Yapamazlar zaten. Zaten yapamazlar. Açıklayamazlar. Yani bizim de aklımıza geldi kankam, rug pull yapıp çıkartalım falan filan. Telegram muhabbetleri açtık. Lan benim yine içim el vermedi. Yemin ediyorum içim el vermedi ya. Kendi takipçini sikemlemek ne demek kankam? Kendi takipçini, seni seven birini sikemliyorsun. Lan beni seven fanlarım bilir. Ben fanlarıma neler neler alıyorum bazen. <laughs> Ayıkıyorsunuzdur. Çekiliş yapıyoruz, para dağıtıyoruz. Beni seven bir insan niye sikemleyeyim? Punchmade Dev, Dev diyorsunuz. Allah en büyük örnek bak, chatte gördüm. Punchmade Dev. Yabancı bir örnek kankam, adam buradan yolunu buldu yani. Biz de aynı, ben, ben varken Punchmade Dev bile yoktu. Benim zamanımda Scam Bible falan vardı aslında. Evet evet evet. Scam Bible falan vardı. Vardı pardon. İşte aynı o kafalar. Bir de öderim ben ya deyince acındırma yapıp kimseye beş kuruş öde- dönmüyor. Kankam en, o zaman gitsin bu araştırılsın. Yaptığı rug pull araştırılsın. Hatta bunu ben ifşalayayım, anladın mı? Tüm kripto adreslerini, Ethereum adreslerini nerede yaptıysa, hangi sözleş, hangi kontratı yaptıysa. Bakalım Solana'da mı çıkardı, nerede çıkardı? Vallahi bununla ilgilenelim ya, bu adamla uğraşalım. İşimiz gücümüz yok zaten. Ki böyle bir şey yapar mıyım? Yapmam. Bununla mı uğraşacağım kanka? Benim işim gücüm yok mu? Ben aktif bir şekilde günlük hayatını yaşayan bir insanım. Tüm gün bilgisayar başında oturmuyorum. Tüm gün sosyal medyaya bakmıyorum. Tüm gün sizin gibi D M'lerime bakmıyorum yani. Lütfen salın beni. <laughs> Muhatap olmayın benimle. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Konudan da sapmayalım fazla. Adamın rug pull'undan da aslında önemli bir şey yani o da. Bizim rahat edemediğimiz yerde kimse istirahat edemez de değil. Ama muhabbetleri de bıraktık artık. Büyüdük ya, yirmi bir yirmi iki yaşına geldik, anladın mı? Uğraşacağız mı millette? Totoş gibi. Ufak çocuk gibi. Harbi ciddi miymiş N F T olayı? Biz işte müziğimizi yapıyoruz. Takılıyoruz, spora gidiyoruz. Geziyoruz, tozuyoruz, okuyoruz. Okuyamıyoruz. Okuyacağız ama. Yani elbette şimdi okey, videolar var, bazı videolar. Kötü videolar. Kesinlikle bunlara katılıyorum. Örneğin o Omegle videoları falan bence kötü. iPhone X'in varından tutun, zaten oradan çıkmış muhabbetler, her şey bilen vardır. iPhone X'in var, şuyum var, buyum var. O muhabbetlerin hepsi kötü. E onlardan pişman mıyım? Kesinlikle pişmanım. Böyle bir soru soruyorsanız o videolardan genel olarak pişmanım. Fotoğraflardan pişmanım. Ama ufaklık yani, okey ufaklık deyip de he, ufakken biz de böyle değildik yani. Evet değildin kankam, haklısın, yanlış. Bunu kabulleniyoruz. Bunu, bunu kabullenip yaşamayı, dijital footprint kankam. Bununla yaşamayı öğreneceksin yani. Bunu sevmiyoruz. Ama ben biraz daha influence'ımı geliştirdiğimi düşünüyorum. İnsanları spora özendirip, doğru yola özendirip, kovalamaya özendirmek. Bence böyle şeyler yaptık yani. Keyifli. Bir sürü kişi idol olarak gördüğünü düşünüyorum. Bu şekilde yani. Sadece basıyoruz kardeşim. Bas çıkartayım üstümü bir anda. Of. E arkadaşlar iki bin altı yirmi sekiz videoları boyunca gördüğü yerde takipçilerini sikmesi aynı şey değil. Bir yerde akıllanmış, yani dikkat eden bir adam varken bir de Solana'dan scam atan bir obez var. Ve Solana'dan scam atan bir obez var. Evet, meme coin çıkartıp scam atan bir obez var yani. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Harbi bayağı bak, ben kitlemden o yüzden bu kadar memnunum ki böyle şeylerin farkında olabiliyorsunuz. Ve o yüzden zaten bizim hitimiz yüksek ki. Siz yani genel boş adamın niye hiti yüksek olsun ki? Doğru kişileri takip ediyorsunuz. Yemin ediyorum ya. Adamsınız. Diss atacaklar. Atsınlar ya. Ne yapsınlar yapsınlar. Müzik de yapmıyorum artık. Hepsi sizin olsun. Soğuttunuz kankam. Her şeyden soğudum ya. İğrenç insanlar. Sosyal medyadaki insanların hepsi iğrenç. Yemin ediyorum iğrenç. Kimseyle görüşmüyorum zaten. Bir tek Murat abim ve Swerve. Tek dostlarım. Hala seviyoruz onları. Senin kitleye laf atıyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Benim kitlenin bir kısmı ufak yaş kitlesi olduğu için onlara laf edilmesini ben, ben de olsam ben de atardım. on dört yaşında sosyal medya kullanıcısı olsaydım. Yani yaptığımız müzik farklı, tarzlarımız farklı.
Her şeyimiz farklı. Genel olarak farklılıklar çevresinde büyüyen, yetişen gençlersiniz. Beni de takip ediyorsunuz. Bence biraz aldırmamak lazım, ileride görmek lazım. Ben iki üç sene sonra çoğu kişinin silineceğini düşünüyorum. Belki ben de silinirim yani. O ben kesin bir garanti değil de. iki üç sene sonra her şeyin daha farklı olacağını kendi düşüneceğim. Deha Tuzcu eskiden ne kötü şeyler yaptığını biliyoruz. İnkar edemezsin. İpek Atalar. İpek Atalar eskiden neler, ne kadar kötü şeyler yaptığını, yani çok ekstra, ekstrem kötü şeyler. Tamam, insandan insana değişir. Tamamen objektif bir şey bu. Objektif bir şekilde bunu yargılayalım. Evet, inkar etmiyoruz. Ama diyoruz ki bu böyle videolar olması bence kötü diyorum. Ben de hoşnut olduğum durum değil diyorum. Önemli olan da bu değil mi? Evet gençler, bu şekilde. Yani bence kendimi iyi bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Bunu da kayıt alın, bir yerlere atın mı? Ne diyeyim? İnsanlar görsün görecekleri kadarını. Ama gidip de böyle benim sesimi A I ile yapıp şöyle böyle yapmayın. Bozuşuruz. Bir tane lavuk böyle bir şey atmış bize. Deprem zamanı enkazın altındaki insanlara dalga geçen bütün medyalar hareket eden insanları kredi kartı batıp para aklayan bu adamı nasıl ortamda barındırıyor ve üstüne tanımıyorum yalanını söylüyor. Evet, Berkcan'ı tanımıyorum yalanını söylemek bence değişik bir muhabbet. Onu desteklemiyoruz. Eskiden de konuştuğu, bahsettiğimiz gibi eski dostlarımız böyle bir hareket yapmazdı. Zaten dost dediğinde öyle olmaz. Çoğu zaten kanıtlanabilecek bir düzeyde değil. Kanıtlanabilecekler de farklı. O videolar, fotoğraflar hiçbiri de. Hiç muhabbet demiyorum onları. Haklısınız. Kesinlikle. Ama böyle bir kitle yönlendirip deprem zamanı enkazın altındaki insanlara hep dalga geçen. Ne demek ya? Böyle bir şey yapmadım ben. <laughs> Vallahi böyle bir şey yapmadım. Böyle bir şey yapmadım yani. <laughs> İnanmayacaksın. İnanıyorsunuzdur zaten de yani. Yap- yapanlar da yakalandı zaten.